Herkese selamlar güzel insanlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Görüldüğü üzere yine bir alışveriş deneyim videosu. Diyeceksiniz ki Deneyen Adam ne yaptın ne ettin ya, bu saç sakal kesme makinesini niye aldın? Birçoğunuz belki almıştır veya almak istemiştir. Pandemiden dolayı biliyorsunuz kuaföre gitmekte biraz zorlanıyoruz. Sadece kuaför demeyelim. E, dostlar herkes ekmek parasında, ekmek peşinde. Ya birçok kapalı alana girmekten çekinenler oluyor. Ben şöyle söyleyeyim, altı aydır ben kuaföre gitmiyorum. E, eşime rica ediyorum, saçlarıma o dalıyor. <laughs> Bazen güzel oluyor, bazen kötü oluyor. Bizde normalde Braun'un ufak e, saç kesme bir tane makinesi vardı. Dedi ki bu sefer hani bir Goldmaster alalım, yani bir büyüğünü alalım. Çünkü o ufaklar normalde hani böyle kulaktaki, burundaki kılları da alıyor. Pek e, etkili değil, motoru yetmeyebilir dedik. Güçlü bir şey alalım dedik. E, güçlü bir şey alalım derken tabii ki ekonomimizde sarsmasın dedik. O yüzden ne yaptık? N on bir nokta com üzerinden Çeliklere A V M İnşaat demiş. Biz Goldmaster'ın G M yetmiş bir kırk sekizini satın aldık. Şimdi ilk önce biliyorsunuz alışveriş deneyim videolarımızda burayı bir gösteriyoruz. Nereden satın aldık? Firmanın vermiş olduğu ürün hakkındaki bilgileri aktarıyoruz size. Goldmaster Karizma Saç Sakal Kesme Makinesi iki yıl Goldmaster garantisi var diyor. Faturalı diyor. Bakacağız kutuda neler çıktı. Üzerinde on iki milimlik saç kesme tarağı, dokuz milimlik var, altı milimlik var, bir de üç milimlik var. Şurada aşağıda firma neler demiş. Saç sakal kesme makinesi demiş. Şimdi tabii biz bu videoyu çekiyoruz. Bir tanıtımını yapıyoruz. Sessiz çalışma fonksiyonu demiş. Bunlardan bahsedelim. Saç sağlığını koruma demiş. Sağlığı nasıl koruyorsa artık yanma problemi, kırılma problemi yapmıyormuş. Yüksek performansta, performansta saç kesimi demiş. E tabii biz bunu deneyemeyeceğiz. E çünkü benim bir saçları <laughs> kesmek lazım. Onu da dedi ki videoya çekmeyelim. Sadece biz kutu açılımını yapacağız. İleride ne yaparız? Deneriz, deneriz, deneriz. Siz de yorumlardan sorarsınız. Nasıldı, iyi miydi diye. Biz de size iyi veya kötü deriz. Farklı kesim genişlikleri, kalın telli saçlara uygunluk diyor. Özel tarakla şekillendirme diyor. Şimdi ürün geldi kargodan, düzenli bir şekilde geldi. Kutulu bir şekilde geldi. Gelin birlikte ürünü açalım. Evet, ürün geldi. Güzel bir kutuda geldi. Bu arada bu ses kayıtlarımızı Last Voice'un yaka mikrofonuyla çekiyoruz. Bilginiz olsun. Merak edenler oluyor. Goldmaster Karizma. Videonun önünde bilgilerini verdik. Temel bilgileri, ithalatçı, firma bilgileri. Güzel bir kutusu var. Hoş bir kutusu var.
Şu yanda yine bakın üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milim tarakların olduğunu belirtiyor. Bakım yağı var, temizlik fırçası var içinde. A C motor ile profesyonel saç kesme, paslanmaz çelik kesme bıçakları, dört adet rehber, tarak demiş, asma halkası, bakım yağı temizleme fırçası. Kutuyu şu şekilde gösterelim. Biliyorsunuz bu YouTube'daki meşhur kutu açma videosu. Şimdi gelin kutuyu açalım. İçinde neler var birlikte bakalım. Kusura bakmayın artık kol kıllarımız müsait ama kesecek değiliz. Onun videosunu da artık başka bir zamana saç maç kesersek bıyık mıyık sakal sizlerle paylaşırız. Şimdi gelin açalım, içinde neler var birlikte görelim. Evet, açtığımız zaman karşımıza Karizma çıkıyor. Birazdan ne yapacağız bunu? Elektrik prizine takacağız. Kablo yeterli mi? Yeterli, fena değil. Kablosu yetmeyenler artık <laughs> uzatma kullanacak. İçinden taraklar çıkıyor. Yanda belirttiğimiz gibi üç, altı, dokuz, on iki, üçün katları gidiyor. Bakın taraklar şu şekilde. Pandemi döneminde sağ olsun işte bizim hanım bize bir operasyonlar yapıyor. Ne kadar iyi, ne kadar güzel olduğu tartışılır mı? Bence güzel oluyor, tartışmaya gerek yok. Benim hoşuma gidiyor. Bakım yağı. Yine bakın içinden minik bir bakım yağı çıkıyor. Arada bir ne yapıyoruz? Üst kısmı şu şekilde yağlıyoruz. Bir bıyık da denelim de oradan bizim artık aklaşmış bıyıklarımızın kılları kalmış. Şurada temizleme fırçası. Yine makinemizi çok sert değil, temizlememize yardımcı oluyor. Şu ara kısımlarda güzel bir temizlik yapılabiliyor. Bakım yağı ile üst taraftan yağlayabilirsiniz. Tarakların takılması oldukça basit. Bakın arkada şu kısım var. İlk önce şurayı takıyorsunuz. Dostlar. Pardon, özür diliyorum. İlk önce şurası, sonra şu arka kısmı biraz öne çekip ittiriyorsunuz. Şu şekilde takılıyor. Çıkartması da oldukça basit. Bakın üst tarafı biraz şöyle çekin, çıkıyor. Tekrarlayalım takma işini. İlk önce şu ön kısmı takın. Şu arka kısmı ittirin. Tarak hazır durumda. Biz bu on ikiyi denedik saçta. Saçlar kısa biraz. Hiç etki etmedi. Bilginiz olsun. Başka ne çıkıyor? Goldmaster biliyorsunuz güzel ürünler yapıyor.
Şurada bakın kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Bizim yetkili servis numaraları var. Garanti belgesi var. Bunlar çok önemli. Bir ürünü aldığınız zaman faturası olması gerekiyor ve garanti belgesi olması gerekiyor. Peki garanti kapsamında neyi ibraz etmeliyiz? Fatura ya da garanti belgesini ibraz etmeliyiz. Çünkü bazıları bu işin oyununa yatıyor. E garanti belgesi kayıp kayıp. Ya arkadaşım fatura var. Ben bunu senden almışım ve fatura da aldım. Tarih yazıyor. Sen bunu karşılamak durumundasın. Goldmaster'da sağ olsun garanti belgesi il il servislerinin bulunduğu yerler ve adresleri Goldmaster Karizma'nın G M yetmiş bir kırk sekizin kullanma kılavuzunu bizlere göndermiş. Kutulama güzel, gayet hoş. Şimdi gelin bir elektriğe takalım. Bakalım ses nasıl, birlikte görelim. Evet, görüldüğü üzere power aç kapa düğmesi şurada, ileri geri yapıyorsunuz. Zaten sıfırda olduğu zaman çalışmıyor. Açalım. Zaten on iki ile buna girseniz bile esasında alıyor ya. Vallahi o benim kıllar bayağı uzamış. Bir arkadaşın dediği gibi abi diyor kusura bakma demiş yorumda. Ama demiş ben açık sözlü birisiyim. Kurt adam gibisin maşallah demiş. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kıllar bizim kıllarımız. Erkek adamız biliyorsunuz. Kesmek yakışmaz. E bu kıllarla yaşamaya artık e, özen gösteriyorum. Mutluyum onlarla beraber. Şuradan ayarı yapabiliyorsunuz. Bakın dişliler öne ve arkaya gidiyor. Ses bu şekilde. on beş watt tüketim varmış. iki yüz yirmi iki yüz kırk voltla çalışıyor. Kapatmak için de ne yapıyoruz? Bunu arkaya çekiyoruz. Fena değil. Bir ürünü aldığımız zaman kutu açılımını yapıyoruz. Fakat maalesef biliyorsunuz bir ürün hakkında iyi kötü dememiz de zaman alıyor. Yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ne yaptın? Kullandın mı? İyi mi? Kötü mü? Biz de size yanıtları belli bir süre geçtikten sonra, belli bir kullanım süresi geçtikten sonra yanıtları sizlerle paylaşırız. Yanıt veririz. Yorum yazmaktan çekinmeyin dostlar. Elimizden geldiğince işten güçten vakit buldukça cevap yazıyoruz. Bu tanıtımı da böyle yapmış olalım. Bundan sonra yorum yazıyorsunuz. Çok sorular var. Xiaomi süpürge için ayrı bir video çektik. Fakat diğer arkadaşlar için de ayrı bir video çekeceğiz. Sadece soruları cevaplayacağız. Çünkü artık yazmakla büyük bir zaman geçiyor. En azından dedik ki kısa videolar çekelim. Soruları da o şekilde yanıtlayalım. Dostlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sizleri seviyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler.